Herkese merhaba. <laughs> Anne Yüreği kanalımızdan herkese selamlar.
Bir gün sahile.
Biz bugün sahile gidiyoruz.
Sahilmiş, bilmem neymiş.
Biraz deniz havası alacağız. İyot vitaminimizi alacağız.
Evet. Sahilmiş, bilmem neymiş.
Bugün on üç Mayıs Cumartesi, yarın on dört Mayıs
Sahilmiş, bilmem neymiş.
Oha!
Pazar. Yarın seçim var.
Oo, o kadar yüksek demiştim.
İki önemli gün, hem de Anneler Günü.
Baba.
Kendime kıyamam.
Ee, bugün biraz temiz hava alalım.
Baba.
Bugün hava çok güzel İstanbul'da. Deniz kenarına gideceğiz.
Dur.
Ee, şimdi size gittiğimiz yolları göstereceğim.
Anne. Anne. Bir de bacaklarımızı suya sokacağız.
Efendim. Evet, bacaklarımızı <laughs> denize sokacağız.
Ayaklarımızı yer.
Orada çok rüzgar esiyor ama e, bakalım inşallah çok rüzgarlı değildir.
Piknik yapacağız.
Burada İstanbul'un e, Karadeniz bağlantısı olan sahile gideceğiz biz. Karadeniz'e gideceğiz yani. Orada görüşmek üzere.
Piknik yapacağız.
Piknik yapamayacağız.
Bakın.
Sadece temiz hava alacağız.
Hayır, piknik yapacağız.
Ay.
Ya iki dakikada geldik.
Önce bu köyden geçiyoruz.
Geldim iki.
Bu köy Dursunköy.
Bu kuşun.
Bizim sitenin hemen karşısındaki köy.
Hayır, bu kuşun. Anne bu kuşun gölü.
Her yer yemyeşil, baksana.
Hayır anne, burası kuşun gölü.
Köyün camisi.
Anne burası kuşun gölü.
Ne köy?
Kuşun gölü. Ne buraya kuşun gölü diyeceğiz.
Burası da köyün meydanı.
Kuşun gölü.
Şurası.
Burada birisi, burada bir tane e, köpek vardı, o bizi yakalamaya çalıştı.
Küçücük bir meydan. Buraya biz süt almaya geliyoruz. Yumurta almaya geliyoruz.
Ay, bir, bir tane de yavru bir tane köpüş vardı. Onu da sevdim.
Anne,
Köyün içi çok güzel. Daha önce gezmiştik.
aa bizim köpek.
Bu köyün e, ayrıntılı videosu kanalımızda var.
Anne, anne.
İzlemek isterseniz şuradaki bir yere yukarıya onun etiketini koyarım.
Yok yok benim ben. Güzel.
Evet, koyunlarımız.
Kuş nerede var?
Ay, koyunlar çok tatlı değil mi? Burada hayvancılık var, koyunlar var, inekler var.
Evet, bir tane karga koyunun üstüne kondu. Anne, bir tane karga koyunun üstüne
Ay Ayşe Talya, çiçeklere bak. Mor, sarı, beyaz, renk renk çiçekler.
Anne, anne galiba biz dünyanın ortasındayız.
Evet. Çok güzel çiçekler.
Dünyanın ortasında mıyız?
Evet.
Dünya görüyorum ben.
O ne demek? Bak.
Ve dünya görüyorum.
Çok güzel yeşillik. Buralar hep tarla.
Ve dünya görüyorum. Aa, piknik yapıyorlar.
Hani nerede piknik yapıyorlar? Buraya genelde evet
Acaba ne
Burada.
bu e, alanlara piknik yapmaya geliyorlar. Ama bugün yok.
Aa, gerçekmiş. Dışarı
Bugün cumartesi genelde. Şimdi yaz geliyor ya, buralar hep piknikçilerle dolar pazar günleri, hafta sonları.
biz gerçek. Ay, ay.
Dalıköy.
Küçük cami.
Burası da Baklalı Köyü.
Mini minnak çok tatlı.
Bu köy de güzel.
Bunun kadar.
Ay papatyalara bak Ayşe Talya. Ekinler büyümüş. Hop.
Şu kadarcık.
Çok sıcak. Çok çok sıcak. Çok sıcak.
Ben ne zaman
Baba ne zaman geleceğiz?
Geliyoruz. Diyoruz kızım.
Köpüş de yatıyor serinlikte. Bu köy de çok güzel ya.
Baba.
Bu köyü de beğeniyorum ben.
Geldik mi baba?
Efendim oğlum.
Buradaki köylerin hepsi hemen hemen güzel.
Gelmedik daha.
Gelmedik mi?
Daha çok seviyorum.
Çok sıcak.
Baba.
Efendim oğlum.
Yok. Evde
Ben onu çok az seviyorum.
Burada bir çiğ köfteci vardı. Kapanmış mı o Şerif?
Evet.
Buradan bir çiğ köfte alıyor. Ne, ne çiğ köfteydi o?
Kapan. Ya bir şey çiğ köfte değil, kendi kendine açmış adam da.
Ha, kendisi yapıyordu.
Fazla fazla koyuyordu, ondan batmış olabilir.
Burası da köy camisi.
Allah istemeyeceğim.
Çok da minik değil Ayşe Talya. Gayet güzel bir cami.
Hayır, çok minik. Çok
Köy camileri öyle.
Burası İstanbul Havalimanı'na yakın köyler. Vallahi bir on on beş sene içerisinde herhalde bu köyleri göremeyeceğiz gibime geliyor.
Camiye gidiyorduk. He.
Şöyle çekelim de hatıra kalsın. Burada bu köyler vardı. Burada bu evler vardı deriz. Allah ömür verir de görürsek inşallah. Hüseyin Emir'cim. Köycülük, çiftçilik, inekler, koyunlar. Buraları hep site yaparlar. Her yer beton olur.
Baba.
Efendim.
Maalesef.
Baş, başka bir şey.
Tamam. Annem video çek.
Şurada Terkos Gölü var ama görünüyor mu? Aa, evet, görünüyor.
Aa,
Terkos Gölü işte Hüseyin Emir. Bu sene kar da az yağdı. Yağmur da az yağdı. Gölün seviyesi düşük.
minik. Yok, piknik istiyorum.
Ayşe Talya'da piknik diye şu anda <laughs> krize girdi. Piknik krizine.
Piknik, piknik istiyorum.
Ya. <clears throat> Buralar hep suydu baksana, çok çekilmiş.
Tamam, yaparız başka zamanda kızım piknik.
Başka zaman istemiyorum ben şimdi.
Ama şimdi nasıl bir hazırlığımız yok. Bak buralar hep çiftlik burada.
Marketten alıyoruz.
Marketten alınan şeylerle piknik mi oluyor?
Olur.
Aha, abur cubur. Sizin derdiniz abur cubur.
Piknik istiyorum. Piknik.
<laughs> Ayşe Talya piknik krizi.
ben de işte
Piknik.
İstiyorsun Ayşe Talya.
Piknik.
Sivas'tan çiftliği varmış.
Bana bak.
Pikniği neyle yapmayı düşünüyorsun kızım?
Ee, marketten alayım.
Marketten ne alacağız mesela?
Ne alacaksın onu?
Ne Hüseyin Emir? Ne alacağız markette? Hüseyin Emir'in de ayıcı her daim yanında. <laughs>
Hayır.
Senin neyin var? Sen getirmedin mi ayıcığını?
Benim oyuncağım yok ki.
Var ya.
Tavşanım var.
Ha, tavşanın var senin, doğru.
Kedisi var, tavşanı var.
Hayvanat bahçesi gibi maşallah. Kedi, tavşan, köpek, ayıcık, ördek, tavuk, <laughs> civciv.
Tavuğu var.
Bizim onlardan yok.
Eşek.
Ay bizim geldiğimiz yer mi burası?
Baksana burada bayağı bir...
Ay.
Oo, bayağı bir...
Evet, denizi gördük.
Ya.
Bu deniz Karadeniz.
Yok bir de deve deniz.
Karaburun sahil, Karaburun burası.
Yok bir de düdük deniz.
<laughs> Burada, burada genelde İstanbul'da şurada yazlıklar var.
Nasıl var? Aa.
Balıkçılar var.
Balıkçı var.
Balık tutuyorlar.
Aa balıkçıya gidiyoruz.
Aynı zamanda balık restoranları var. Geçen palamut almıştık buradan.
Balık
Buradan almıştık yani palamutu. Geçen dediğim kışın yani.
Hayır, bunu mu çal?
Karaburun bugün sakin gibi. Genelde böyle dalgalı ve rüzgarlı olur. Bak şurada balıkçı balıkçı tekneleri var şurada.
Piknik istiyorum. Ana.
Limanda.
Anne hiç kimse karışmadığı için hmm, sakin mi şu an?
Şu an sakin. <laughs>
Hiç kimse karışmadı.
Şu, şuraya da yeni balıkçı şeylerini yapıyorlar.
Baba. Baba.
Efendim
Fark etmem.
Şimdi sahile geldik. Gördüğünüz gibi herkes burada sandalyelerini, masalarını atmışlar. Piknik yapıyorlar. Daha doğrusu çay, kahve, çekirdek. Hüseyin Emir'cim babanın yanına git. Biz de şuraya masalarımızı, sandalyelerimizi koyacağız. Maalesef ki A yüz bir'den de abur cuburlarımızı aldık. Hüseyin Emir de sandalyesini kuruyor. Anneciğim buraya gel. Hüseyin Emir gel buraya kur.
Niye bırakıyorsun?
Gel şuraya gelelim. Burası sanki daha mı güzel?
Ben orada. Aa, karışıyor.
Karınca yuvası.
Nereye koyalım?
<laughs> Şu, şu sanki şurası daha mı? Burada çok otlar var.
Anne kındığı
O karınca yuvası değil ki.
Böcek möcek olur oralarda. Ana kız denize mi giriyor bilmem. Sanki mayolu gibi.
Burası da yamuk. Bence
Bu havada denize mi girilir?
Onu şöyle bacağımızı da sokabilirsiniz.
Bacağını sokabilirsin ama bir serin hava.
yamuk burası ya.
Acaba sanki ne yok?
<laughs> Video çekiyorum.
Çek ne oluyor?
Ayşe çıktı sen de bizi için ilk önce bu.
Evet, abur cubur savaşları başladı. Hüseyin Emir, Ayşe Talya.
Acaba başka şey, başka şey. Bak ben bunu sevdim.
Arada böyle bir çocuklar arada yedikleri için şok geçiriyorlar.
Bunu yiyorum Ayşe. Bu da böyle.
<laughs> Abur cubur.
Bu da bunu ikisini böyle.
Hangisini yiyeceklerini şaşırdılar. Ay Hüseyin Emir şimdi kapacak bu kar şey neydi?
Karga.
Karga elinden fıstığını kapacak.
Kafa tarafım be.
<laughs> Afiyet olsun.
Kafa o acık. Aç. Aa bak anne uçak.
Limonata içmiyor musun? Hani uçak? Aa evet.
Ya burada yamuk oldu bu şey ya.
Uçak nerede? Şurada uçak var. Neresi? Şu şey, şu arkası havalimanı.
Şu arkası havaya.
Oradan geliyor uçak. Kalkmış.
Alabilir artık.
Gördüğünüz gibi herkes sahil.
Çapulumuz da burada.
Çay, kahve, piknik yapıyorlar. Hüseyin Emir de piknik yapıyor. Piknik böyle mi oluyor?
Evet.
Bunların fikri böyle.
Evet, abur cubur piknik. <laughs> Hüseyin Emir ile Ayşe Talya'nın pikniği böyle.
Bunların. O ayıcıyı oradan al, şunu koyalım.
Abur cubur.
Bunu koyalım.
Çok yemeyin ama onların hepsini yemeyeceğiz, tamam mı?
Niye?
Nasıl neden ya?
Hepsini yiyecek diye bir şey mi var mı kızım?
Hepsini yersen miden ağrır.
Şuraya koy bakayım şeyini.
Mi, karnın, miden bulanır. İştahın kesilir.
Olmuyor oraya.
Bulduk az önce anne.
Ayşe Talya ile Hüseyin Emir de kumda oynuyor. Ne o Ayşe Talya elindeki?
Elek.
Kuma bak, altın gibi. Sahil.
Ayşe yazan kalbi buldum.
Dinozor kalbi mi? <laughs> Çok enteresansın Hüseyin Emir ya.
Lütfen.
<laughs> Dinozor kalbi bulmuş.
Tane biliyorum.
Anam, denize gidiyorlar.
Anne bir daha.
Ayşe garip bir şey buldum.
Anne.
Karadeniz dalgalı.
Değil.
Ay ne buldun?
Bak.
Deniz kulağı.
Anne yok.
Hüseyin Emir gitme, ıslanır ayakların.
Öyle götürdü galiba.
Evet, yedik içtik. Çöplerimizi de topluyoruz. Çöpe atacağız. Yani lütfen böyle yerlerde piknik, yediğiniz içtiğiniz olursa çöplerinizi atmayı unutmayın. Çünkü maalesef bazıları atmamışlar. Hüseyin Emir, Ayşe Talya da iyi güzel oynadılar şeyde. Kumda. Baksana oradalar, ayaklarını da ıslattılar.
Gidiyoruz. Ayaklarının içi kum oldu değil mi?
Çıkart bakayım, ıslanmış mı?
Bak kumları doldurmuşlar ayaklarına.
Ayakları ıslanmış.
Burası yazın çok kalabalık oluyor. Böyle insanlar dip dibe dip dibe mangal yapıyorlar. Denize giriyorlar ama burası Karadeniz, çok dalgalı.
Islanmış mı ayak?
Yani burada Allah korusun çok boğulanlar oluyor yazın. Çok uyarıyorlar ama maalesef girmek tehlikeli. Özellikle yüzmeyi bilmiyorlarsa çocuklar için falan çok tehlikeli. Biz hiç gelmedik buraya denize. Belki bu sene bir deneyimleriz.
Hayır. Gezelim biraz da.
Belediye buraya bir plaj yapsa, şöyle bir
Şimdi de gezelim
Geziyoruz, gezdik.
tesisler yapsa güzel olacak.
azıcık baba.
Nerede gezeceğiz?
Böyle ayaktan böyle ayağa.
Buraya.
Oynadın mı kumda?
Bu kumdan kale yapmak için bir kale, kale
Ayaklarınızı çırpın.
Benim çekirdeğim daha bitmedi.
kovam olsaydı ne güzel olur.
Ayaklarınızı çırpın.
<laughs> Kumdan kale yapmak için kova seti istiyor Hüseyin Emir. Kova setiniz sizin vardı. Küçükken hep ne yaptınız? Antalya'da kaldı. Aa, Antalya'da galiba o dedenlerin üst katta Bodrum'da olması lazım.
Ne buldu?
Anneanne saklamıştı onları. Gidince bir soralım.
Ya ben de seninkine oturayım o zaman.
Kova setlerinizi. Hadi gidelim artık.
Hemen benimki gitti. Ben de seninkine oturayım.
Artık gideceğiz.
Hey.
Bugünlük bu kadar.
Hayır.
Deniz havamızı aldık. Temiz havamızı da aldık.
Ben hala yiyeceğim.
İyotlarımızı da <laughs> aldık. Gidelim.
E sen orada kal öyle.
Hadi bir hoşça kalın diyeyim bakalım. Hüseyin Emir'cim. Ayıcığınla, kutup ayısıymış onun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ne diyoruz? Ne diyoruz? <laughs> Ama biraz daha yüksek sesle söyle.
Hayır ben demedim ki ayıcık dedi.
Kim dedi?
Ay.
Ayıcık.
Ayıcık ne diyor?
Hani abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Böyle de.
Bu cibilerin videosunu izleyip beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.
Ama çocuklar izleyecek.
Hadi el salla bakalım. Hüseyin Emir'cim bakar mısın?
Kimsenin izlemesine izin vermem.
Hüseyin Emir.
Sen sen.
Bakar mısın? Hadi görüşürüz de kapatacağım hadi.
Ne ya?
Ama bakarak söyle.
Ay bak ilk defa kurdele yapıyorum.
Hüseyin Emir kendi havasında. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ama ben Asar bizden bizim klanım.
Sağlıcakla kalın. Herkese iyi hafta sonları.
Bak ilk defa kurdele yaptım.